İyi günler sevgili izleyiciler. Hafta başı bugün. Bugün değişik birkaç konudaki görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bunların bir kısmını televizyonlarda hiç söylemedim. Yazı fırsatı da bulamadım ama sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü hepsi bana göre çok önemli konular. Bir tanesi yirmi üç Nisan'daki o muazzam dayanışma, o müthiş bir cumhuriyete bağlılık gösterisiydi. Çok güzel geçti. Gerçi iktidar son anda durumun farkına varıp nasıl rol çalarım ya da bu işi nasıl kendime mal ederim çabasına girdi. Bir oranda da başarılı oldu çünkü şey kaynadı arada. Yani yirmi üç Nisan nedeniyle büyük coşkuyla işte balkonlara çıkan, İstiklal Marşı'nı söyleyen, bayrakları sallayanlar esasında bu ülkenin daha medeni insanlarıydı. İşte Cumhuriyete, devrimlere bağlı, hukuktan, demokrasiden, insan haklarından yana insanlardı. Yani e, oylarını verip de demokrasiden vazgeçelim, tek adam bizi yönetsin diyenler değildi aslında. Fakat e, iktidar ustaca bir manevra yaptı orada. İşte meclis başkanı, ki o meclis başkanını biliyorsunuz, e, keşke Yunan kazansaydı Kurtuluş Savaşı'nı diyen ve Atatürk'e zerre muhabbeti olan cenazeme gelmesin diyen e, adamın cenazesine koşan adam bugün maalesef e, içim acıyarak söylüyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı olmaması gereken bir şey. Fakat herkes tahammül ediyor. Demek ki ben yanlış düşünüyor da olabilirim. Yani koskoca parlamentoda bir kişi bile ya arkadaş böyle şey olur mu demiyorsa ve onun başkanlığında oturup da söz dinliyorsa demek ki yanlış bakıyoruz diyorum. Bütün o çok akıllı insanlar, muhalefettekiler bunu yapıyorlarsa böyle, ne diyeyim. E, fakat şöyle bir endişem var. E, müthiş bir geceydi ve hakikaten coşkuyla kutlandı yüzüncü yıl ki korona nedeniyle çok sönük geçmesi bekleniyordu ve aslında törensel olarak evet öyle geçti. Fakat o halkın coşkusu müthişti. Fakat şöyle bir endişem var. E, benzer olayı biz e, Cumhuriyet mitinglerinde de görmüştük. Cumhuriyet mitinglerindeki o olağanüstü kalabalıklar, o coşku, o insanların demokrasi, hukuk konusundaki aşırı duyarlılıkları, insan hakları için verilen mücadele, hani Türkiye değişiyor, Türkiye ilkel, gerici bir şeriatçı kafaya teslim edilmeyecek derken aslında ne gördük? Bu konuda görüşleri olanlar ve dini istismara açık olan kitleler müthiş bir şekilde bundan etkilenmişler, kenetlendiler ve A K P hemen Cumhuriyet mitinglerinin arkasından alabileceği en yüksek oyu almıştı biliyorsunuz. Onu da hep bir kenarda tutmak gerekiyor diyorum. Şimdi yirmi üç Nisan'da bir de gördüğümüz bana göre çok tuhaf bir manzara vardı. Neydi?
Efendim Cumhurbaşkanı, Cumhuriyet, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılını kutlama törenlerinde bizler de halkımızla beraber İstiklal Marşı'nı söylüyoruz dediler. E, en öne geçti Genelkurmay Başkanı, eski Genelkurmay Başkanı, şimdinin e, Milli Savunma Bakanı. Yanına da paşaları aldı. İşte dört kuvvet komutanını yanına aldı ve e, yani Genelkurmay Başkanı ile birlikte kuvvet komutanlarını yanına aldı ve İstiklal Marşı okurken de fotoğraf çektiler. Fakat çok garip bir fotoğraftı. Böyle galiba Ankara'da bir resmi bir yerde yan yana dizilmişler. Hepsi sivil giyimli, kravat takmamışlar. Böyle dimdik ayakta duruyorlar. Çok tuhaf bir görüntüydü bu. Niye böyle bir şey yapıldı? Anlamış değilim. Yani efendim e, askerde sivil inisiyatifini koydu ya da sivil desteğini sağladı. Hayır, böyle bir şey olmaz. Çünkü o e, toplantıyı, yani o İstiklal Marşı söylemeyi bir anlamda resmi bir e, tavır olarak sergilediler. Ve resmi günlerde, özellikle resmi bayramlarda askerlerin nasıl davranacağı hepsi protokollarla belirlenmiştir. Bunların kanunları var, yönetmelikleri var. Fakat yani bunu aştılar. Aştılar da anlayamadığım onun amacı neydi? Daha sonra bir şey görmedik. Neyin mesajını vermeye çalıştılar? Biz de siviliz. Peki anladık, e, siviliz. Ya da biz iktidarın hani devrim muhafızlarının yöneticileriyiz mi gibi söylemek istediler. Yani biz asker kimliğimizle değil, A K P'li kimliğimizle mi oradayız demek istediler. Yani açıkçası ben çözemedim. Çünkü bir de hoş olmayan bir fotoğraftı. Yani bakmayın siz böyle e, normal gün içinde işte kravatsız, e, işte bir ceket, spor bir ceket altında spor pantolon, kravatsız hoş görünebiliyor. Fakat dört komutan böyle yan yana dizildiği zaman bana bir çok tuhaf geldi ve niçin yaptıklarını da tam olarak e, anlamadım. Çıkar, yakında çıkar niçin yaptıkları ama hoş değildi. E, zaten asker son dönemlerde hiç hoş olmayan bir takım görüntüler sergiliyor. Bir diğer konu tabii e, korona virüsüyle ilgili gelişmeler. E, iktidar e, artık çok rahatlamış gözüküyor. E, çünkü neden? E, başta Cumhurbaşkanı, A K P'nin genel başkanı ısrarla ve sürekli olarak moral pompalıyor. Güzel mi? Evet, belki moral pompalamak olarak güzel ama gerçekçi mi? İşte orada kuşkuluyuz. Ama şunu anlıyorum ben. Geleceğe yönelik bir plan yapmışlar. E, ve diyorlar ki yani bu gidişle biz koronayı yendik sayılır. Gerçi Avrupa'da ve dünyada da benzer akımlar var. Ama rakamlar birbirini tutmuyor. Bir de rakamlar doğru mu? Oradan endişeliyiz. Bu endişemizi tabii ki saklayarak umudumuzu da koruyacağız. Anladığım kadarıyla ben bugün bu konuşmayı sizler için hazırlarken henüz Bakanlar Kurulu toplantısı yapılmamıştı. Büyük bir ihtimalle bu hafta sonu üç gün yasak çıkacak. Yani e, geçen hafta e, yirmi üç Nisan bayramını e, bahane edip işte oradan başlayıp dört gün yaptılar. Bu sefer de bir Mayıs var. E bir Mayıs'ı biliyorsunuz zaten hep sorun oluyor. Hani onu da korona sokağa çıkma yasağı olarak yapıp üç gün yapacaklar. Daha açıklanmamıştı ama büyük ihtimalle açıklanacak. Bu arada benim daha önce çok dile getirdiğim ve e, Medyada da, yazılı ve görsel medyada ilk kez dile getiren diye düşünüyorum. Çünkü başkasını görmedim. Sosyal medyada küçük kampanyalar vardı ama bu altmış beş yaş üzerindekilerin bir nefes alma e, şansı verilmesi. Büyük ihtimalle bugün o da çıkmış olacak. Zaten onun e, nasıl olacağı da basına çoktan sızdırıldı. E, anlaşıldığı kadarıyla sokağa çıkma yasağı günlerinde, özellikle hafta sonuna denk getirilen sokağa çıkma yasağında altmış beş yaş üstü olanlar e, belirlenecek bir saatte, ki bunun da on bir iki olarak şu ana kadar duyum aldık. on bir ile iki arası ya da belirlenecek başka bir üç saatte e, yaya olarak bir hava almak, bir dolaşmak e, maksadıyla dışarıya çıkışlarına izin verilecek. Tabii çok önemli bir şey bu. E, hani ifrat tefrit diye bir şey var. Hani iktidar ağır bir sorumluluk altına girmemek için altmış beş yaş üstüne yasak getirdi. Çünkü onlara uygulamak, onlara karşı bir sorumluluk yerine getirmek durumunda değil. altmış beş yaş üstü zaten genellikle emekli olanlar ya da çalışmayanlar, onlara yasak koyduğu zaman bir yükümlülük almamış oluyor, bir sorumluluk almamış oluyor. Oysa ara grubu, yani yirmi ile altmış beş yaş arası çalışan ama fabrikada, ama kendi işinde, ama birinin yanında, ama patron olarak çalışan insanlar ve onların eve tıktığınız zaman duran işlerin tazminatları ya da en azından karşılanması gerekecek ki bu sorumluluğu almamak için zaten e, uzun sokağa çıkma yasakları konmadı. Bunun yerine altmış beş yaş üstü. Sonra bir de e, akıllarına geldi. Zannediyorum o da e, sarayda böyle gidip gelenler, efendim biz camiye bile gidemiyoruz, bu üniversiteli çocuklar zırt pırt her yerde geziyorlar falan. Çünkü yirmi yaş enteresandır. Bence on altı yaş altı olması lazımdı. Niye? Çünkü yani yirmi yaş bir çalışan çok en başta. E, hemşirelerin çoğu yirmi yaş altı. Sağlık personelinin çoğu yirmi yaş altı. Bütün hizmet sektöründe işte marketlerdeki kasiyerlerden efendim evlere kargo taşıyanlara kadar hep yirmili yaşlarda ya da yirmi altı. Bunları düşünmemişlerdi. O yaş grubunun da ama bir şekilde nefes alması lazım. İnşallah bu şey olmuş olacak, yani bu konuşmayı siz izlediğinizde ve akşamına bu şeyler gelmiş olacak. Şimdi bir son konuş, son dikkatimi çeken bir konu da, bunu tabii kendi köşemde yazmak istemiyorum ya da televizyonda, yani Tele bir'de de söylemek istemiyorum. Çünkü herkes bir anda taraf oluyor ve oralarda söylendiği zaman yanlış anlaşılır ama burası tamamen bana ait bir yer. Görüşümü söyleyeyim. Mine Kırıkkanat'ın yazdığı bir yazı var. Bu e, eski İstanbul Baro Başkanı e, Ümit Kocasakal ve e, C H P'li e, Ümit Poyraz, değil mi? Yanılmıyorum inşallah. Onlarla ilgili bir eleştirel yazı yazdı. Yani dedi ki bir taraftan işte laiklik, Atatürkçülük, işte C H P'nin başına oynamak dahil bir sürü siyasi hareket ama gidiyorsunuz mafya avukatlığı yapıyorsunuz. Mafya diye söylediği de işte Adnan Oktar ve arkadaşlarının avukatlığı. Tabii e, burada bir e, ufak çaplı bir şey koptu bir anda, bir tartışma koptu. Daha çok tabii muhalif çevrenin içinde.
E, şöyle bir anlayış hemen e, sergileniyor. Ben buna bir türlü aklım ermediği için burada söz konusu etmek istiyorum. Efendim, her sanığın savunma hakkı vardır. İşte avukatlar da bu konuda eleştirilemezler diye. Hayır, bana göre yanlış bir görüş bu. Evet, her sanığın ne olursa olsun, isterse bin kişiyi öldüren terörist olsun, isterse cani bir katil olsun, isterse efendim devleti soyan biri olsun. Sonuç olarak yaşayan, nefes alan biri olarak elbette hukuki hakları vardır ve e, bunlar da savunulacaktır. Ancak buradaki temel nokta şu. Herkesin savunma hakkı vardır dediğiniz zaman bir, gönüllü olarak o işi alanlara bir şey demeyeceksiniz. İki, sanık kendini savunamayacak durumdadır. Yani maddi olarak savunma tutacak güçte değildir. O zaman hangi görüşte olursa olsun hukuki haklarını savunması için bir avukat tayini yapılır. Bu durumlarda elbette normal. Ama bakın burada öyle olmuyor. Burada çok ciddi paralar da söz konusu. O zaman yani siz normal paranızın çok üzerinde anlaşmalarla para alacaksınız. Ama diyeceksiniz ki efendim hukuk, hukukun üstünlüğü önemlidir. Herkesin e, savunma hakkı vardır. Bu savunma hakkını yerine getiren bir avukata da e, karşı çıkamazsınız diye. Ben o kadar uzun boylu değil diyorum. Çünkü sonuçta avukatlar da eğer büyük paralar alınıyorsa seçme hakkına sahiptirler. E, ancak baronun belirlediği, yani hiçbir şekilde avukat tutma gücü olmayan e, birine bunu e, sen olacaksın dendiği zaman tamamen görüşlerine aykırı ya da dünya yaşam biçimine aykırı olsa bile savunur. Yani ne bileyim e, cinayet işlemiş birini ya da işte benim politik görüşümle tamamen aykırı olmasına rağmen iş, benzer bir politik suç işleyen bir suç işleyen birini savunmak olabilir. Ama burada bu tartışmada e, ben meseleye böyle bakıyorum çünkü belli ki e, özellikle muhalif çevre içinde bu çok köpürtülecek. Ben de buradan söylemiş olayım. Son olarak da bir bu hani avukatlar ne yapar, herkesin savunma hakkı vardırla ilgili biraz da gülümseyerek kapatmak istiyorum. Bir fıkra e, geldi aklıma. O da şimdi geldi. Önceden düşünmemiştim. Ama bunu anlatırken geldi. Şimdi adamın biri e, alışveriş merkezine girmiş. Elinde tabanca. E, işte karısı, ayrı olduğu karısı, vay ben seni başkasına yar etmem. Yüzlerce kişi önünde tak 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 vurmuş. O arada ona engel olmaya çalışanlar gelince onlara ateş etmiş. Bir anda böyle ortalık kan gölüne dönmüş. Başta karısı olmak üzere adam elindeki tabancadaki mermi sayısı kadar insanı da öldürmüş. Hakim karşısına gelmiş. Avukatı yok. Hakim tabii doğal olarak sormuş. Demiş ki baronun bir avukata şeyini talep ediyor musun? Evet ediyorum demiş. Bunun kararını verdikten sonra hakim dönmüş şeye. Demiş çok güzel haklısın tabii yasal hakkın bu demiş ama yani avukat ne diyecek senin için demiş.
O herkesi öldüren o cani <laughs> kafayı kaldırmış demiş ki hakim bey valla ben de onu merak ediyorum da onun için istedim zaten. Evet, bugünlük bu kadar. Tekrar en kısa zamanda birlikte olacağız. İyi bakın. Kendinize e, şu korunma mesafesini ne olur bir süre daha bozmayın. Bakmayın bu çok moral pompalanıyor ama moralli olalım ama tedbirsiz olmayalım. Çok kısa bir süre sonra inşallah aktar, e, atlatacağız ve tekrar el ele birlikte e, hayatımıza devam edeceğiz. Hoşça kalın.